Haftanın son T Y T sorusu. Bir deprem dalgasının büyüklüğü ve şiddeti farklı kavramlardır. Deprem dalgasının büyüklüğü ve şiddeti hakkında yukarıdakilerden hangileri doğrudur demiş. Deprem dalgası son yıllarda yaşadığımız deprem olaylarının öğrencilerin gözünde dikkat çekmesi için arkadaşlar sorulabileceği ve daha önce hiç sorulmamış bir kısım olduğundan da önemli bir yer olduğunu düşünüyorum. Belki bu sene iki bin yirmide bir deprem dalgasıyla ilgili soru gelebilir. Şimdi deprem dalgasıyla ilgili size M E B müfredatındaki tüm bilgileri verelim. Şurada gördüğünüz tüm bilgiler deprem dalgasıyla ilgili soruyu çözmenize yeterli olacaktır. Bu kadar kısa bir bilgiyle eğer bir tane T Y T sorusu çözebiliyorsanız ne güzel sizin için arkadaşlar. Depremin oluştuğu yer, yer altında oluşur depremler. Yer altında oluştuğu bu noktaya biz odak noktası diyoruz. Yer altında oluştuğu noktanın yeryüzündeki en yakın noktasına da merkez üstü diyoruz. Şurası çok önemli. Büyüklüğü ve şiddeti. Depremin büyüklüğü dersek bir ile dokuz arasındaki değeridir. Şiddeti ne? Depremin oluşturduğu yıkımın ölçüsüdür. Bir deprem olduğunu düşünün ve depremde çok fazla bina yıkıldı, çok fazla ölüm olayı oldu. O zaman depremin şiddeti fazladır. Depremin büyüklüğü ile şiddeti birbirinden farklıdır. Birbirine bağlı değillerdir. Bir deprem büyük diye şiddeti de büyük olmak zorunda değil. Çok yüksek bir deprem oldu. Diyelim ki dokuz şiddetinde ama hiç bina yıkılmadı. Hiç ölen de olmadı. O zaman diyoruz ki bu deprem şiddeti az ama büyüklüğü çok. Birbiriyle alakası olmayan iki kavramdır. Bunları sorularda kavram yanılgısı olarak sorarlar. Ben de sorulursa bu sene burası sorulur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şiddet niteldir, büyüklük ise niceldir. Belki burayı da yoklayabilirler. Bir de bunların tanımları var. Sismoloji bilim, sismolog depremle ilgili çalışmalar yapan, sismograf ise depremi ölçen alettir. Bir de deprem dalgalarının şu olduğunu bilin. Sismik dalga. Böyle de bir şey görürseniz bunun deprem dalgası olduğunu bilin arkadaşlar. Şimdi de sorumuza bakalım. Hangileri doğrudur demişti. Depremin şiddeti nicel bir büyüklüktür. Hayır, depremin şiddeti nitel bir büyüklüktü. Bir depremde yıkım çok fazla ise o depremin şiddeti de fazladır. Şiddet yıkımın ölçüsüydü. Dolayısıyla yıkım çoksa şiddet çoktur. Bakın bu ifade doğrudur. Depremin şiddeti fazla ise büyüklüğü de fazladır. İşte bu dikkat etmeniz gereken bir yer. Depremin şiddetiyle büyüklüğü birbirinden farklı kavramlar, ilişkisiz kavramlar arkadaşlar. Dolayısıyla bir ve üçüncü seçeneklerimiz gitti. Sorumuzun cevabı A seçeneği oluyor.